Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu gitarımızı oluşturduk. Kenarlarını bakın, şuraları benim kritik gördüğüm yerler. Buraları tamamen elle yapacağız. Elle yapıyoruz zaten gitarımızı. Şimdi şu oyuğu yapmaya çalışacağız. Bu oyuğu arkadaşlar bir elimle şöyle çiziyorum. Biraz farklı oyuklar da yapabilirsiniz. Orijinaline uygun da yapabilirsiniz. Ama bu yani bizim bir katkımız olsun. Farklı görünsün. Şöyle alabiliriz. Biraz daha böyle içeriden alabiliriz. Şöyle. Zaten buradan başlayacak. Buraya doğru fazla oyulacak. Şöyle daha estetik bir. Şimdi enstrüman hem ergonomik olmalı hem estetik olmalı arkadaşlar. Şimdi bakın bunu böyle belirledim. Şöyle durduğu zaman güzel görünmesi lazım. Yani güzel görünmeyen fonksiyon, şimdi enstrüman alırken fonksiyona önem verenler çok olabilir. Estetiğe önem verenler çok olabilir. Mesela bazı insanlar diyor ya bu araba ikinci eli yok, sen niye alıyorsun? Ya adam estetiğe önem veriyor. Hoşuna giden arabayı alıyor yani. Estetik de çok önemli bir değer. Evet. Şurası, yani şurası tamamen şey olmayacak da şurası daha böyle bir oyuk olacak. Kademeli şöyle kendimize de şimdi şöyle iş yaparken de kontrol edeceğim. Yani nasıl oluyor diye. Şimdi arkadaşlar benim en önemli enstrümanlarımdan biri olan, en önemli aletlerimden biri olan el yapımı. Şu pencereleri açayım. Freze videosunu demin çektik. Şimdi şu el yapımı törpüm arkadaşlar. Ben kucağımda çalışmaktan daha hakim olduğumu düşünüyorum. El aletleri arkadaşlar kullanırken kulaklık takmanıza gerek yok. Ama maske takmanıza gerek var. Tabi bu sakalla pek çok efektif olmayacaktır. Bunu da belirtmek gerek. Şimdi biz şuradan bir açıyla almaya başlayalım. Bakın şu çizgiden alıyorum.
Estetik önemli bir duygudur. Estetik duygusu kimi insanlarda doğuştan daha çok vardır ama her insanda az çok vardır. Sonra bu kültürle beraber gelişir veya gelişmez. Doğu kültürlerinde daha böyle süslü püslü, kolay insanın gözüne hitap edebilir şeyler hoşlarına gider. Ben size gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bunun markası Artis. Üretene çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu el yapımı olduğu için bu tırtıkları birbirini takip etmediği için uçları daha iyi bir törpüleme sağlıyor. Daha temiz bir yüzey ortaya çıkarıyor. Öteki törpüler düz olduğu için çok iz bırakırlar. Bakın burada şuradan gitarın daha derin belini veriyoruz. Şimdi kalıplarım gelmedi. Kalıp yaptırıyorum bu. Tamamen elle yapmak için. Onun için stüdyolardan yardım aldık. Onunla beraber bir epoksi telecaster yapacağız. O kasasını şekillendirmiş. Onun da videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Ya bu törpüyle yapamayacağınız el yeteneğiniz varsa bakın törpüyü şöyle tutmak çok önemli. Siz böyle tutarsanız nereye tutarsanız o tarafa gider. Bakın görüyor musunuz? İstediğiniz şekli alır.
Alışkanlık çok önemli. Ben mesela önlük giyerek hiç alışmadım. Çok güzel bir önlük aldım. Bakın giymeyi unuttum. Ama atölye işlerine ilk başladığımdan beri maskem ve kulaklığımı kesinlikle takarım. Arabaya bindiğimde kemerimi hemen takarım. Çünkü onlara alışkanlık edindim yani. Bu pek alışkanlık olmadı. Umarım bunu da önlüğümüzü giymeyi de. Almanya'da meslek liselerinde arkadaşlar normal derslere bile baret, gözlük, eldiven, koruyucu giysilerle giydiriyorlar. Önce saçma gelebilir ama mesela askere gidenler bilir. Önce o kep denen şapkaya pek alışamazsınız. Sonra askerden çıktıktan sonra kepinizi <laughs> ararsınız. Ben bir buçuk sene, 2 sene falan kep aradım yani. Ulan kepim nerede falan diye böyle. Alışırsınız arkadaşlar. Bazen zorlamak iyidir. Hani hep özgürlük tamam da bazen insanları zorlayıp bir disipline sokmak iyidir. Özellikle davranış değişikliği için biraz değişim şart. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Diğer törpülere göre bayağı da bir. Ya bunun muadilleri yurt dışında çok pahalı. Getirtmemiz problem. İşte bir ülkeyi büyük yapan AVM'leri, işte lüks otomobili değil arkadaşlar. Keman tamircisi var mı? Ne bileyim, saat tamircisi var mı? Bir ili büyük yapan, bir ili, bir şehri büyük yapan, bir ilçeyi büyük yapan şeyler bunlardır. AVM ile büyünmez. Bakın bana tamir Türkiye'nin her tarafından tamir geliyor. Niye? Yok işte yani. Çok kötü bir şey yok olması.
Adam mesela gitarına bir vida taktıracak, bir ayar yaptıracak. Yok. Abi diyor sana nasıl göndereyim? Ya üzülüyorum. Bu videoları niye çekiyoruz? Siz de yapın diye. Bak şöyle koyarak acaba nasıl oldu diye bakabilirsiniz. Buraya aldıktan sonra zımpara makineleriyle veya el zımparasıyla da olur. Şimdi makineler işi biraz daha hızlı yapar. Ya inanın ben mesela bunu zımpara makinesiyle, taşlama makinesiyle de yapabilirim ama bundan zevk alıyorum. Hem bu bir katma değer oluyor. Yani bu el yapımı oluyor. Ve daha kontrollüsünüz. Mesela her vurduğunuzu inceleyebilirsiniz. Yani su akar Türk bakar olmuyor. Şimdi bir tane vuruyorum, bakıyorum. Ha, doğru yere gidiyor mu? Ama zımpara makinasıyla yaparken o şansınız pek yok. Şimdi bunu yapıyoruz. Bak. Arkadaşlar yapacağım işlem bu. Az çok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi bu törpünün arkasını da kullanarak daha derin bakın oyuklar açılabilir. Buranın daha büyük olmasını istiyorum. Bakın. Bakın yani.
Gelelim yani. Bakın buralara. Gördüğünüz gibi harfler. Şöyle koyuyorum. Evet. Fena değil. Sonra şu istediğim şeyi yaratabilirim. Çizgiyi, şu oyu oluşturmak önemliydi. Aslında zımparalar da böyle törpülerdir arkadaşlar. Daha küçük dişli. Törpünüz yoksa kalın zımparalar var. Onları bir kalın tahtaya bağlayarak kullanabilirsiniz. İlla bunu kullanmanıza gerek yok. Yani şartları zorlayabilirsiniz. Ben ona bir bakayım. Şurada gözümün önünde değil. Şu bant zımparalar var. Onlardan alıp bir tahtanın üzerine veya bir demirin üzerine güzelce yapıştırıp törpü gibi kullanabilirsiniz. Üretin. Ama önce gitar yapma, yani mesela alın elinize törpüyü. Çam ağacı alın biraz. Onları törpüleyerek törpü nasıl kullanılır? Biraz onu pratik yapın. Direkt pahalı bir ağaç alıp işlemeye kalkarsanız, bozarsanız onu da, ki muhtemelen bozarsınız. Bu sizin kötü olduğunuz manasına gelmez.
Moraliniz bozulabilir. Vazgeçebilirsiniz. Ha, bazı insanlar da Ajdar gibi yani yeteneksiz olmasına rağmen devam ediyor. Onlar için konuşmuyorum. Onlar bıraksınlar. Bizim bir arkadaş var, Cem. Çok uğraşıyor Ajdar'la. Bir gün Ajdar'ın elinde kalacak. Tweet atıyor adama falan. Yalnız Ajdar da demeyin, makine mühendisi adam ha. Şimdi bakın gördüğünüz gibi buna özel bir cila uygulayacağız. Bunlar sert ağaçlar gördüğünüz gibi. Bakın beton gibi. Şimdi bu şey olsaydı, ıhlamur olsaydı delini vermişti hemen ya. Hemen cidden zorluyor yani. Bunu çizmek kolay değil. Bakın yani şu törpü bu iş için yapılmış bir şeyle bile ne kadar zor çiziliyor. Evet, senin gibi adama borçlu kalamam ya. Evet, gayet güzel. Gayet iyi. Evet. Şimdi şurayı da şöyle hafif alacağım. Şimdi bu kasadan bir tane daha yapacağız. Kontrast yapacağız. Bu sefer altı maun olacak. Üstü diş budak olacak. Onu nasıl preslediğimi de göstereceğim. Onu da izleyeceğiz. İşte bu kadar. Şimdi şurası zaten çok ince bir hat olacağı için onu elle zımparayla yapacağım. Şimdi burada diş budak çok incelmiş gibi görünüyor da önde maun var. O efekte kanmamak lazım.
Evet. Onu hallettik. Çok güzel bir desen de oluştu. Dağ gibi. Harikulade. Ağaç dünyanın en güzel şeyi. Ağaçlara sahip çıkalım. Ha abi diyeceksin ki ağaçlara sahip çıkalım diyor. Ağaçtan yapıyorsun. Arkadaşlar ağaç var olduğu sürece ağaçtan bir şey yapabilirsiniz. Ay imkan olsa mesela yağmur ormanlarına ağaç dikmeye gitmek çok isterim. Ya orada kesiyorlar bu ağaçları. Onları yerine yapmak çok isterim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi zımparayla kenarlarını alacağız. Onu da çekeriz. Artık ne yapsam çekiyorum yani. Hayat BBG. Ergenler bilmez, BBG vardı. BBG gibi olduk. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz